Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. 21 Haziran Çarşamba günü gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Öncelikle programda 8 koşu var. Dolayısıyla bir tane altılı ganyanımız mevcut olacak. Tüm koşulara kısaca değinelim. Birinci koşuyla başlıyoruz. Şartlı 4400 metre sentetikte güzel, güzel bir yarış. Yarışı şartlı 4 olduğuna bakmayın. Daha önce açık yarışlarda veya kısa vadeli yarışlarda boy gösteren isimler bir araya gelmiş. Biz burada bir safkanı tek olarak tutuyoruz birinci dörtlü ganyan oyunları için. O da 4 numaralı Alakont. Bu safkan son yarışlarında tam istenilen performansı veremedi kısa vadeli yarışlarda. Dolayısıyla Gazi koşusu yolunda yeterli handikap puanına ulaşamadı. Fakat beklentiler daha yüksek bir safkandı. Dolayısıyla bu şartlı 4 yarışta ben bu safkanı tek olarak düşünüyorum. Alakont bence bu grubun daha üzerinde bir safkan. Benim bankomdur ama burada tabi Smart Dead 6 numara mesela iyi bir safkan. 3 numaralı Prince of Darkness biraz sık koşuyor. Yarışlara biraz üst üste geliyor ama güzel galopları var hala. Mesela Magic Flute bu yarışı çok güzel galoplarla hazırlanıyor. Normalde Alakont burasını kazanamazsa burası karışır gibi gözüküyor. Dolayısıyla bizde 4 numara bankodur. İkinci koşu 7'li plasa başlayacak. Şartlı 5-4 yukarı İngilizler 2100 sentetikte. Burada da açıkçası 3 numara Steelman ikincilik serisini her an bitirebilir. Favorimdir ama 6 numaralı Javinger ve 7 numaralı Gold Power'ın da bu mesafelerde iyi koşuları var. O yüzden ben 3, 6, 7 diyorum. 7'li plase için 3 numara bence tek olabilir. Ve 3. koşuyla altılı ganyan saat 15.30'da başlayacak. Çarşamba günü İstanbul'da. Handikap 16 zor bir yarış ilk ayağa konulmuş. Her zaman olduğu gibi yani handikap 16 yarışlardan en çok çekinmemiz gereken yarışlar sürpriz anlamında. Her türlü sonucu açık. Genelde ilk ayağa konuldu mu daha da ben sürpriz bekliyorum. Bu yarışta favorim iki tane isim var. Bu yarışa güzel galoplarla gelen 3 numaralı Horus ve 4 numaralı Egetay. Bu iki safkanı ilk etapta gözü kapalı bir şekilde yazmayı düşünüyorum. 3 ve 4 birinci ve ikinci atlarımdır bu yarışta. Yine 7 numaralı Abone 53 kilonun hafifliğiyle kesinlikle Müslüm Çelik'le iyi bir yarış beklerim. Daha sonra 6 numaralı Baş Aydın var. Burada sürekli iyi koşan, buradaki rakiplerini de genel manada geçebilen bir isim ama bir türlü de birinci olmakta sıkıntı yaşayan bir isim. Aslında bu babası Bilgin'in tüm yavrularına aktardığı genel karakteristik özelliklerinden biri. Genelde tüm Bilgin yavrularına dikkat edin. Hepsi çok iyi koşar, hepsi güzel kazandırır ama birincilik açısından biraz sıkıntı yaşarlar.
Başaydın'ı da yine de yazacağız. Ve 5 numaralı Gürba. Buranın sürprizini beklediğim bir Kaysbert yavrusudur. İlk ayak olması sebebiyle sizin de tabii tuttuğunuz atlar varsa gerekli değişiklikleri yaparsınız. Benim yazdıklarımı tutmuyorsanız silebilirsiniz. Burada biz favori gibi gözüken 2 numaralı Ulu Arat ve 1 numaralı Leonidas'ı yazmadık. Eğer siz tutuyorsanız eklersiniz. Biz biraz daha sürprize yönelik oynamak istedik ilk ayakta. Eğer favoriden yatarsak da yapacak bir şey yok diyelim. Gelirse de Ganyan'la başlasın mantığıyla hareket ettik. İlk ayak için sıralamamızı toparlayalım. 3, 4, 7, 6, 5. Geldik bir sonraki ayak handikap 15 dişilere ait bir yarış, 1200 metre mesafede 4 yaşlı Arap atları. Bu yarışta yine biraz sıkıntılı bir yarış olduğunu düşünüyorum. Benim favorim bu yarışta 2 numaralı Toprak Tutusu ve 3 numaralı Minnak. 2 ve 3'ü ilk etapta yazmayı düşünüyorum. Yetenekli iyi safkanlar. Onun dışında burada 4 numaralı Nazlı Meltem, 7 numaralı Asmin Hatun sürprizde ve 8 numaralı Deniz'in Atı yine sürprizde yazılabilir. Sıralamam 2, 3, 4 ön planda, 7 ve 8 daha sonra. 5. koşu bir handikap 16 daha geliyor. 3. ayakta bu sefer 2000 metrede 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesi. Burada hem handikap puanı olarak hem kilo olarak en göze çarpan isim 8 numaralı Touch of Heaven'ın normal şartlarda benim kazanmasını beklediğim safkan. Hem handikap puanı hem mesafe hem pist hem orijin, kilo her şey uyuyor istatistiklere. Fakat handikap 16 olduğu için biz biraz daha yanına at yazmamız lazım. Ben 7 numaralı Bizim içini, 5 numaralı Galeana, 2 numaralı Cool Star ve 3 numaralı İstanbul Light'ı da öneriyorum açıkçası. Sıralama yapmak gerekirse 8, 7, 5 ön planda, 2 ve 3 yazılabilecek diğer şanslı isimler. Geldik 6. koşu. Yücel Birol koşusu adına düzenlenen 1500 metre mesafeli sentetik pist yarışı. Burada da 1 numaralı Make a Fire son grup bir yarışını pek ölçü almıyorum. Yarın daha önce geçtiği rakipleri yanında uyumlu jokey Özcan Yıldırım'la kazanmasını bekliyorum. Zaten burada ya Make a Fire tek atılmalı ya da çok at yazılmalı. Ben Make a Fire'a güveniyorum. İdeal pist ve mesafesine de döndü. Son yarışı hem uzun mesafedeydi hem grup bir yarışta, o yüzden kötü geldi. Biraz sert rakipler vardı. Şimdi daha önce geçtiği genelde rakiplerle bir araya geliyor. Kısa ve etkili bir sprinti var sonlarda.
Ben 1 numarayı bank olarak tutuyorum. Tabi burada Denizhan, Hakna, Polpok, Hoca Vezir, Jack Sparrow, Kaptan'ın Fantastic dahil normalde kafa burun bitebilir bu yarış. Aslında riskli bir tektir. Eğer siz çok güvenmiyorsanız tek geçmeyiniz. Başka yerde güvendiğiniz tekler varsa burayı pas geçebilirsiniz ama ben programa baktığımda Make a Fire'ın bu grubun üzerinde olduğunu düşünüyorum hala ve o yüzden tek olarak tercihimdir. 7. koşuya geldik. 7. koşu ise bir şartlı 5 yarış. 4 yukarı Araplar 2100 kum. Ben burada 8 numaralı Avşar'la başlamak istiyorum Özcan Yıldırım idaresinde. Genelde birincilik yaptığı, iyi anlaştığı çok iyi Özcan Yıldırım binmiş. Belli bir ara sonrası yeni yeni toparlanıyor Avşar. Son dördüncülüğüyle biraz kıpırdandı. Ondan önceki yarışlarında biraz kötü gelmişti. Ama artık istenilen duruma geldiğini düşünüyorum. Birinci atımdır. 7 numaralı Sarıyerli son 3 yarışı gayet başarılı. Kabakum, sentetik fark etmiyor, yazılır. Ve 6 numaralı Nakış genelde hep buradaki rakiplerinden birine geçiliyor ama bir gün kazanacak. Hiç kuşkusuz ama hangi gün bilmiyorum. Sürekli iyi koşuyor. Bir türlü her gün birine geçiliyor. Daha önce işte Kral Ömer'e geçilmişti, Ildırlı'ya, Berkalp'e. Bu sefer kime geçilecek çok merak ediyorum. Ben yine de kazanabilme umuduyla yazıyorum. Sıralamam 8-7-6'dır. Tabi normalde burada Kral Ömer, Ildırlı, Berkalp gibi, Aferdita gibi iyi atlar var. Ama çok fazla bütçeyi zorlamamak da lazım. Bu yüzden 8-7-6 3 atla ben geçmeyi düşündüm bu koşuyu. 8. koşuya geldik. Maiden bir yarış 2000 metrede gerçekleşecek. Biraz istikrarsız isimler uzun mesafeye çıkıyorlar. Burada favorimiz 5 numaralı Halle Lukka. İsmail Hadeoğlu ekürisinden Vedat Abiş'le bu safkan uzun mesafeye yatkın bir isim. Birinci atımızdır. Güzel de işleri var zaten. 9 numaralı Seppendon, o da yine iyi işlerle gelen bir Natif Kaan temsilcisi. Aslında o da daha iyi yerlerde olması beklenen orijin kalitesi var ama olamadı. Yarın bu grupta bir kez daha şans verilmeli. Onun dışında 13 numaralı burada Ayro var. Halis Karataş'la kendi atlarına biniyor. 11 numaralı Ultima Dedication Görkem Özçelik'le burada. Miles Slariter gibi iyi bir anne, Torok gibi iyi bir babaya sahip. Dikkat diyorum. Ve 10 numaralı Tonguç Baba burada ilginç galoplarla bu yarışa hazırlanıyor. Bir sürpriz gelecekse Tonguç Baba'yla gelebilir. Sıralamam bu yarışta 5, 9, 13 ön planda, 11 ve 10 ile sürpriz arayacağım diyorum. Programa genel manasıyla baktığımızda böyle aman aman dikkat çeken bir favori yok. Teklerin hiçbiri hangi ayağa tek atarsanız atın çok fazla şu an için bana güven vermiyor.
Bir gün öncesinden görüşlerim bu şekilde açık ve net olarak, ama program çok denk güçlü atların bir araya gelmesiyle zor bir program gibi gözüküyor. Yine de son karar sizlerin. Videoyu da çok uzatmayalım. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yarın için herkese bol şanslar.